Yarım yağlı tost peyniri iki yüz kırk dokuz lira. Yarım yağlı dilimli tost peyniri yüz seksen beş lira. Süzme yoğurt otuz yedi buçuk lira. Yarım yağlı yoğurt yüz otuz iki buçuk lira. Az yağlı ayran dört buçuk lira. yüzde sıfır buçuk yağlı süt yirmi bir buçuk lira. Çikolatalı pastörize süt otuz altı buçuk lira. Kaymaklı lor peyniri otuz dokuz lira. Kangal dana sucuk doksan dokuz lira. Dilimli seçme pastırma seksen dokuz lira. Soslu köfte çeşitleri elli dokuz buçuk lira. Hindi salam yetmiş sekiz lira. Salam tadımlık fıstıklı ve fıstıksız İspanyol dilimli salam yirmi dokuz lira. Dana kıyma iki yüz yetmiş beş lira. Baget yetmiş beş lira. Klasik lahmacun doksan dokuz buçuk lira. İçli köfte doksan yedi buçuk lira. Kakaolu fındık kreması yüz on dokuz lira. Margarin paket yetmiş iki lira. Kemik suyu yirmi iki buçuk lira. Sos çeşitleri yirmi dokuz yetmiş beş. Haşlanmış ürün çeşitleri on sekiz buçuk lira. Çıtır pane harcı on yedi buçuk lira. Mangal harcı on yedi buçuk lira.